Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayday. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretim Ortamları konusunun devamını anlatacağım. Bu yayının hedef ve kazanımlarına gelecek olursak, bu yayının sonunda dinleyiciler BT sınıflarının yani Bilişim Teknolojileri sınıflarının teknolojik özelliklerini söyleyebilecek, BT sınıflarının kullanımı hakkında bilgi sahibi olacak ve bilgisayarın verimli kullanılmasında dikkat edilecek hususları söyleyebilecektir. Şimdi konumuza gelelim. Bilişim teknolojisi sınıflarının teknolojik özellikleri. BT sınıflarında fiziksel öğelerin ve yerleşim düzeninin yanı sıra teknolojik öğeler de öğretim etkinliklerini etkiler. Bilişim teknolojisi sınıflarında kullanılacak teçhizat ve bilgisayar sistemleri, Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan teknik şartnamelere göre düzenlenmektedir. Bu teknik şartnameye göre tüm sistemlerin 2 yıl garanti kapsamında olması gerekmektedir. Sistem ve sabit disk bilgilerinin silinmemesi için gerekli lisanslı yazılım ve donanım çözümleri istenmektedir. 2 yıl süresince güncelleme yapılabilecek antivirüs programı yüklü olmalıdır. Ayrıca BT sınıflarındaki monitörler en az 19 inç geniş ekran LCD monitör ve klavyeler F tipi olmalıdır. Bunlarla birlikte BT sınıflarında dahili mikrofonlu web kamera, en az 1200 dpi çözünürlüğe sahip lazer yazıcı, optik tarama özelliğine sahip tarayıcı ve en az 2000 ANSI lümen XGA projeksiyonu bulunmalıdır. Şimdi bilişim teknolojisi sınıflarının kullanımına gelelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ifadesine göre Bilgi Toplumu Stratejisi 2013 yılı sonuna kadar dersliklere BT araçları sağlanarak BT destekli öğretimin gerçekleştirilmesi amaçlanmaktadır. Bu doğrultuda Fatih Projesi'nin ilk pilot uygulaması 2010-2011 eğitim öğretim yılında gerçekleştirilmiştir. Fatih Projesi'nin yürütülmesi esnasında Ankara Sincan İl Genel Meclisi İlköğretim Okulu'nda pilot bir uygulama yapılıp sonuçları izlenmiştir. Fatih Projesi'nin yürütme ekibi bu okula her ay düzenli olarak karşılaşılan sorunlarla ilgili öğrenci, öğretmen ve yöneticilerin görüşlerini almaktadır. Ankete katılan öğrencilerin büyük bir bölümü BT cihazlarının kullanımının derslere olan ilgilerini arttırdığını, derslerin daha iyi ve kolay öğrendiklerini, derslerin çok daha eğlenceli hale geldiğini ifade etmiştir.
Ancak bu veriler öğrencilerin BT cihazlarının kullanımına karşı tutumlarını göstermekte. BT cihazlarının kullanımının öğrencilerin başarısına nesnel olarak nasıl etki ettiğini göstermemektedir. Aynı okuldaki ankete katılan 47 öğretmenin büyük çoğunluğu dizüstü bilgisayarı ve projeksiyon cihazını kullanma konusunda sıkıntı yaşamadıklarını ifade etmiştir. Ancak akıllı tahta hakkında büyük oranda bilgi sahibi olmadıkları gözlemlenmektedir. Dile getirilen bir başka endişe, BT öğretmenlerinin durumu ile ilgilidir. Fatih Projesi'nin yürütücüleri olması beklenen bu öğretmenler projeden dışlanmış görünmektedirler. İlköğretimde haftada 2 saat olan BT seçmeli dersinin sayısı önce 1'e düşürülmüş, ardından sadece 4. ve 5. sınıflar için 2'ye yükseltilmiş, son olarak da 4. ve 5. sınıflarda derse sınıf öğretmenlerinin girmesine karar verilmiştir. Yetkilerinin ellerinden alındığını, norm kadro fazlası durumuna düşürüldüklerini ve okulda tamirci muamelesi gördüğünü ifade eden bu öğretmenler, projede kendilerine neden görev verilmediğini sorgulamaktadır. Bu konuya yanıt olarak Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen açıklamaya göre bilişim teknolojileri öğretmenlerin haftada 10 saat derse girmesi, kalan 20 saatte de diğer derslere bilişim rehberliği yapması öngörülmektedir. Fatih Projesi'nin pilot uygulamasından esas uygulamasına geçmeden önce teknolojinin derslerde etkin kullanımının eğitimin çıktılarını nasıl etkileyebileceğine ilişkin daha fazla araştırma bulgusuna gereksinim vardır. ABD'de 1999 sonrasında yazılmış, öğretmenlerin teknoloji konusunda mesleki gelişimlerini araştıran 42 makaleyi inceleyen Lawless ve Pellegrino, teknolojinin derslerde kullanımının eğitimin çıktılarını nasıl etkilediği sorusuna odaklanarak bu konuda yapılan ampirik araştırmaların yetersizliğine işaret etmektedirler. Teknolojinin etkisi çok yönlü bir biçimde ortaya çıktığından çok basit görünen işe yarıyor mu sorusu, teknolojinin öğrencilerin öğrenmesine ve motivasyonuna, öğrenci-öğretmen-teknoloji arasındaki sınıf dinamiklerine, resmi kurum olarak okullara etkisi hesaba katılmadan cevaplanamamaktadır. Lawless ve Pellegrino'ya göre mevcut araştırma bulguları teknolojinin eğitimde iyileşmeyi sağladığını göstermemektedir. Daha ziyade eğitimde iyileşmenin tutarlı bir öğretim ve yüksek nitelikli öğrenmeyi destekleyen değerlendirme yoluyla sağlandığı görülmektedir.
Bilgisayarın verimli kullanılabilmesi için dikkat edilmesi gereken hususlar. BT sınıfları kuralları herkesin görebileceği yerlere asılmalı, bilgisayarlar numaralandırmalı ve izleme kartına sahip olmalıdır. Özellikle elektrikle ilgili güvenlik önlemleri sık sık kontrol edilmelidir. Sınıflarda yiyecek ve içecek tüketilmemeli, sınıfların temiz ve güvenli olması sağlanmalıdır. Şimdi bilişim teknoloji sınıflarının kullanımına gelelim. Monitör, hoparlör, projeksiyon ve benzeri araçlar kullanılmadıkları durumda kapatılmalıdır. Sınıflar sık sık havalandırılmalı. Sınıflarda yangın söndürücü bulunmalı. Sınav haftasından önce bilgisayarlar kontrol edilip arızalar giderilmelidir. Yasaklanmış uygulamalar herkesin görebileceği yerlere asılmalıdır. Son olarak öğretmen sunucu bilgisayarlarında öğrenci bilgisayarlarını izlemek, çeşitli uygulamaları göstermek amacıyla ücretsiz olarak da temin edilebilen NetOp School tarzı yönetim yazılımları kullanmalıdır.